Doğumun hızlandırılması her zaman için çok mümkün değildir. Ancak işte doğumun hızlandırılması amacıyla prostaglandinler dediğimiz, suni sancılar dediğimiz bir takım ilaçlarla doğumun hızlandırılması sağlanabilir. Ama bu çok istenen bir şey değildir. Normal kendi halinde gitmesi daha iyidir. Ama hızlandırılması gerekiyorsa, bebeğin kalp atışlarında problem varsa bunlar yapılabilir. Bir de normal doğum yapan bayanlarda en önemli konu işte rahim ağzının belli bir açıklığa gelmesi, 10 santim açıklığa geldikten sonra da ıkınarak doğumun sağlanmasıdır. Burada özellikle işte ebelere, hemşirelere, doktorlara anne adayından şöyle bir istek gelir. Ne olur doğum bir an önce olsun. Ama burada doğumun bir an önce olmasını sağlayacak olan hekim değil, anne adayının kendisidir. Çünkü doğumun son anı şöyle bir şeydir. Anne adayı kendini şöyle düşünecek. Çok şiddetli bir şekilde kabız olmuş ve büyük abdestini yapamıyor ve bu şekilde ıkınacak. Özellikle de bacaklarını yukarı doğru çekerek ıkınacak. İşte doğumun son dönemi sanki kabız olmuşsunuz gibi ıkınmanızı sağlayan bir durumla gerçekleşecek. Zaten doğumhanelerde de biz kadın doğum hekimleri, ebeler, hemşireler bunu anlatırız ve bu şekilde ıkınmalarını sağlayarak, ama bu ıkınma doğumun ağrılarının hemen başında değil, belli bir aşamaya geldikten sonra son aşamada doğumu yapacak anne adayı ne kadar güzel ıkınırsa doğum o kadar hızlı olur. Eğer bu doğumun son döneminde annede ıkınmayla ilgili bir zafiyet olursa ve bu ıkınma işlemini yeteri kadar beceremezse, tabii anne adaylarının birçoğunda böyle hani şehir efsanesi gibi kötü kötü anlatılır ama üstten bastırmak dediğimiz, hani derler ya karnıma çıktı bastırdı diye, bu aslında o kadar da kötü bir şey değil. Bu şunu gösterir. Anne adayı son dönemde ıkınamadığı için doğum olmuyor. Bir şekilde bir destekçi karnına bastırır bir şekilde doğurtulmasını sağlamak için ya da bir takım mekanik forceps dediğimiz, işte doğum kaşığı dediğimiz aletler ya da vakum dediğimiz bebeğin başına bir çan yerleştirilerek çekmek zorunda kalınabilir. Bu nedenle doğumun son döneminde anne adayının ıkınması çok önemlidir.